Sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada, hepimizin hayatında karşımıza çıkan ve başarımızın önünde bir engel oluşturan korkularımızdan bahsedeceğiz. Korkular, potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engelleyen en büyük düşmanlarımızdır. Ancak korkularımızı aşmak, başarıya giden yolun anahtarıdır. Korku, belirsizlik ve başarısızlık korkusundan kaynaklanır. Birçok insan, yeni fırsatlarla karşılaştığında içindeki sesi dinleyerek geri adım atar. Örneğin, bir iş teklifine ya da terfiye başvurmaktan çekinen birini düşünün. İçinde bulunduğu konfor alanı o kadar rahat ve tanıdık gelir ki, kaybetme korkusu onu cesaretini toplamaktan alıkoyar. Oysaki, cesaretle atılan her adım, sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Unutmayın, her büyük başarı, bir risk alma kararından doğar. J K Rowling'i düşünün. Harry Potter'ı ilk kez yazarken, birçok yayınevi ona hayır dedi. Eğer o, bu olumsuz geri bildirimlerden korkup pes etseydi, belki de bugünkü dev eseri asla yazmamış olacaktı. Korkularımızı aştığımızda, harika sonuçlarla karşılaşabileceğimizi görmek için harika bir örnektir. Korkularımızla yüzleşmek, onları tanımakla başlar. Kendinize sorun, bu korku gerçek mi, yoksa sadece zihnimde yarattığım bir engel mi? Zihninizdeki bu engeli aşmanın en iyi yollarından biri, korkularınızı yazmaktır. Onları kağıda dökün, ardından her bir korkunun altında yatan gerçeği sorgulayın. Örneğin, başarısız olursam ne olacak sorusunu sorduğunuzda, belki de sadece deneyim kazanacağınızı ve daha güçlü çıkacağınızı keşfedeceksiniz. Adım atmak, değişimin başlangıcıdır. Hedeflerinize ulaşmak için küçük ama cesur adımlar atmalısınız. Belki bir sunum yapacaksınız ya da önemli bir toplantıya katılacaksınız. Korkularınıza karşı durun. Bir gün boyunca her saat başı kendinize beni durduran bu korku, gerçekten beni durdurmaya değer mi, diye sorun. O anı yakaladığınızda, içsel cesaretinizle yüzleşin. Bazen, bir korkunun üzerine gitmek, sadece kendimize değil, başkalarına da ilham verir. Oprah Winfrey'in hayat hikayesini düşünün. O, genç yaşta birçok zorlukla karşılaştı. Ancak bu zorluklar onu daha güçlü kıldı. Korkularını aşmayı başardığında, milyonlarca insana ilham vererek kendi hikayesini yazdı. Her birimiz, kendi korkularımızı aşarak başkalarına ilham verebiliriz. Sonuç olarak, korkularınızı tanıyın, onlarla yüzleşin ve asla pes etmeyin. Başarıya giden yolda, korkularınıza karşı cesaretle durun. Çünkü unutmayın, korkular sadece zihninizdeki geçici gölgelerden ibarettir. Onları aştığınızda, gerçek gücünüzü keşfedecek ve hayallerinizin peşinden koşabileceksiniz. Hadi şimdi, bu anı bir fırsata dönüştürelim. Korkularınızı geride bırakın ve cesur adımlar atın. Başarıya giden yol, sizin için bugünden itibaren başlıyor. Sormak istediklerinizi yorumlarda paylaşın. Korkularınızı ve cesaret edemediklerinizi de. Bol şans!